Hazırlığı bamya. Yıkadım. Kurutacağım ama anneme danışacağım önce. Yıkadıktan sonra kurutuluyor mu kurutulmuyor mu? Bu geceyi böyle geçirecekler. Ben bamyayı sevmem ama bamya yemeğini çok severim. Annem bamyayı sever, kayınvalidem sever, eşim sever. Onlar geldiğinde bamyayı yapacağım. Onlar bamyasını, ben gerisini yiyeceğim galiba. Bunu bu sene kışlık olarak dolaba kaldıracağım. Biraz da kızarmış kaldırdım. Bunu kurutup kaldıracağım ama bu büyüklerle küçükleri ayırdım. Bakın bunlar büyük. Bu çok büyük gibi değil. Parmak kadar. Bir de burada küçükler var. Bir de böyle ortalar var. Yarım parmak kadar. Bakacağım artık. Yarın anneme danışayım da ona göre yapayım bunları ben. Ondan sonra sıra eriştede. Evet arkadaşlar. Bu şekilde bamyalarımı kurumaya buraya pencerenin önüne koydum. Çünkü burası sabah sıcaklığını çok güzel alıyor. Şu şekilde göstereyim. Perdenin, pencerenin hemen arkası. Çok güzel kurutuyor. Bu oradaydı, çabuk kurumuştu. Yer değiştirdim. Öteki iki tanesi gerideydi. Şimdi hepsi beraber yarın gölgeye asacağım. Dışarıya da alacağım. Böylelikle kışlık bamyalarım kurumuş olacak. Güneş görmeden. Günaydın. Günaydın arkadaşlar. Patlıcanlarımın üzerinde çok hafif çiçekler ve meyveler, sebzeler var. Bugün erkenciyiz. Bamyalarımı aldım. Anneme biraz biber topladım.
Güzel bir pazar sabahı. Beni kahveye çağırdılar. Bunlar da yere ekilmediği için büyüyemeyenler ya. Onları da ekelim ekelim diyerekten ekmeye karar verdikten sonra bir ay geçti. Olamaz böyle bir şey. Şimdi doğru kahve içmeye. Evet, saçım da havlu. Oradan kendi kendime ele verdim. Evet, gölgemden böyle. Şimdi gidelim bakalım. Gidelim ve kahvemizi içelim. Saati 3 ettik arkadaşlar. Dağıtıma devam. Ve ben yetişmeyeceğini anladım. Çünkü tabaklara değil, saklama kaplarına koydum. Zaten de normalden az olduğu için yarım ölçek diyelim. En azından aşurelik buğdayını yarım ölçek koydum. Diğerlerine kadar koydum yarım bilmiyorum ama yetmedi. Bugün tekrar kaynatacağım. Az da olsa bir fasıl daha yapacağım. Evet arkadaşlar, aşure dağıtmaya devam dedik. Handan ve anneciği Gülden ablama gideceğim. Onlarınkini de götüreceğim ama kız kardeşimin ve birkaç kişi eksik. Eve de gelenlere de ağırlamak durumu olunca dedim bir tane yaparım. Nasılsa malzemem var. Büyük bir ihtimal bu akşam tekrar aşure kaynatacağım ben. Evet arkadaşlar, biz hazırlandık. Güzelyurt'a gidiyoruz. Aşuremizi bir de orada tekrar yapacağız. Çünkü yetmedi. Oraya götüreceğim olan paylar kalmadı. Hı?
Neden o kadar yavaş?
Çünkü şehir içi modundayız şu an. Daha çıkmadık ana yola. Güzel ışık. Evet arkadaşlar, Yabeliş'teyiz. Alışverişimizi yaptık. Patates aldık. Kabacık aldık. Kabacık. Ne kabağıydı onlar? Bal kabağı. Bal kabağı aldık. Başka ne aldım? İki çeşit, iki ayrı patates, iki tane bal kabağı. Domates almadım. Domatesleri beğenmedim. Muz aldım. Muzu beğendim. Bu kadar. Şimdi güzel yurda gideceğiz. Aşuremizi yapacağız. Nar aldım. Evet. Aşure için nar eksikti. Nar aldım. İnşallah bunlar kırmızı çıkar. Dünküler kırmızı çıkmadı. Lezzetliydi. Ama kırmızı değildi. İnşallah bunlar kırmızı çıkarlar. Domates vardı. Salatalık domates ama çok kötü. Konservelik hiç değil. Bir iki gün sonra muhakkak bu konserve işi içinde domates alacağım. Dur bakalım. Millet alsın, bize de kalır inşallah. En ucuz domates 4 lira burada şu an. 2.99'u var, böcekli. Delik deşik. Karpuz da almadık ama neyse, şimdilik bu kadar yeter.
Evet, güzel yurda geldik ve aşure yapma işlemlerine ben başladım. Yine haşlamış olduğum aşurelik buğdayımı koydum. Pirincimi de bir çay bardağı ya da çay bardağından az bir fincan diyebiliriz. Pirincimi de koydum. Suyumu da koydum. Gelip gidip kaynatıyorum. Fasulye hazırlamadım. Fasulye koymayacağım. Nohudum hazır burada. Tarçın, karanfil çayım burada hazır. Bunu koyacağım. Ve yine burada üzüm, kuru üzüm, kayısı, kuru incir. Onlar da hazır doğranmış. Onlar da evden getirdik, koyduk. Ve burada da kabukları çıkacak olan şu şekilde ayıklayacağım. Bademlerim var. Bunları da ayıklayacağız, koyacağız ve diğer malzememiz olan bergamot şerbetiyle beraber koyacağım bugün de. Burada. Şimdi de fırına böyle fırına tavuk patates koydum. Bizim kız patates istememiş dedi babaannesi ama dedim tavuğun yanına biraz koyalım. Bir saat içinde eşim işten gelecek. Onun geldiğinde hazır olması için hemen koydum. Şimdi komşular karşıda oturuyorlar. Ben de oraya kahveye gidiyorum. Evet. Nohutlarımızı da koyduk Allah'ın izniyle. Dediğim gibi bugün fasulye koymayacağım çünkü hazırlamadım. Aklıma bile gelmemiş. Sadece nohutları olacak. Şimdi de bademleri ayıklıyorum. Kahveyi bitirdim. Bu tencere de küçük ama geçen gün yaptığımdan aynıdır. Sığacağına inanıyorum. Evet. Üzüm, kuru incir ve kuru kayısımız da tencereye girdi.
Tarçın, karanfil. Efendim anne. Bir saniye. Anlamadım dediğini. Tamam. Yine 1,5 kiloluk paketi açtım. 1 kilosunu döktüm. Buçuğu kaldı. Onu da döker miyim bu sefer bilmiyorum. Yemeğimiz de pişiyor. Şimdi sıra salatada. İlk defa yaptık. Deneyelim biz de aşureyi.
Ha?
Aşureyi konserveleme işini. Evet arkadaşlar, bir aşureyi daha iyisiyle kötüsüyle atlattım. Güzel yurda gittim. Ve burada dağıtmaktan güzel yurda götüreceğim aşureleri bitirmiştim. Orada yeniden kaynatarak daha çoğunu yapmış oldum. Daha çok komşuma, akrabama, hısmıma, sevdiklerime ulaştırmış oldum. Kayınvalidemin sayesinde ona götüreceğim, komşuma götüreceğim derken oradaki herkese ikram etmiş olduk. Allah kabul eylesin. Yani yaparım yıllardır, severler. Umarım zevkle, afiyetle yemişlerdir. Allah da kabul eylesin. Gelenekseldir, değildir, bunu tartışmıyoruz ama sonuçta bu bir adet, güzel bir şey, bu bir paylaşım. Hediyeleşmek de güzel, paylaşmak da güzel. Yani bir mahallede 7 kişi otursanız o 7 kişi de yapsa 7 kişi de hepsine dağıtır. Siz onlara, onlar size, böylelikle karşılıklı güzel bir paylaşım oluyor. Biz de bunu yapmaya çalıştık. Her türlü hazırlığım olan ne varsa difrizden çıkardım, götürdüm. Tabii kayınvalidemden de kullandım. Her şeyi götüremezsiniz yanınızda. Götüremeyeceğiniz şeyler de oluyor, aklınıza gelmiyor. Onları da oradan kullandım. Benim evde karanfil yoktu ama kayınvalidemde vardı. Karanfil de koydum. Tarçından yapmıştım geçen sefer. Bu defa demleyip koydum ama tarçın demini çok fazla vermedim.
Yine de güzel oldu. Bol oldu, bereketli oldu. Bir tek bu aşureyi kızıma sevdiremedim. Pek de sevmesi taraftarı değilim <laughs> zaten. Çünkü yani yılda bir defa da yapılsa aşure yemiyorsa yemiyordur. Bir tek irmik helvasını sever böyle diğer tatlı evde yapılan tatlıların yanında. Onu da küçüklüğünden beri alıştığı için diyorum. Aşureyi çok yapmadığımızdan çok yemez. Hiç yemez. Bir de sütlacı yemez. Evet. Bir de sütlacı yemez. Bu diyet döneminde de biz de bunları yapıyoruz. Tatlımızı, tatlı ihtiyacımızı karşılıyoruz. Meral'i bu işlere bulaştırmıyoruz. Tabii Meral kendisi istediğine bulaşıyor. Çikolatalar, mukolatalar götürüyor. Bundan sonra gözüm üzerinde olacak. Hiçbir yere çıkamayacak. Çünkü okullar yine tatil. Türkiye'yi bilmiyorum ama Kıbrıs'ta tatilde. Türkiye'de açılma ihtimali yoktu zaten. Hiç bu konuşulmadı da Kıbrıs'ta açılma ihtimali büyüktü. Açıldık. Aynı gün kapandık. Umarım çabuk temizleniriz bu konu. Yani araya giren karantina günlerine çok çabuk temizleniriz. Çok üzüldük. Çok üzücü haberler aldık. Düğünlere bir kısıtlama geldi. Arkadaşımın kızı, daha önce de söylemişimdir, evlenecekti. Cumartesi günü kına gecemiz, salı günü düğünümüz vardı. Her şey iptal oldu. 2 gündür çok kötü durumdayız. Özellikle gelin hanım çok ağladı, çok üzüldü. Tabii damat bey de ağlamıştır, pardon, üzülmüştür ama yani gerçekten üzücü bir şey. Kız tam evine gelinliğini alıp geldi. Aynı gün bu kararlar açıklandı. Ertesi gün onaylandı Bakanlar Kurulu tarafından. 14 Eylül'e kadar yok. 1 Ekim'e kadar düğün dernek. 1 Ekim'den sonra zaten yapılacağını sanmıyorum. Yani karantinaya girdik de bir şeylerin düzeleceğini sanmıyorum. Ama karamsar olmayalım. Ben ne zaman karamsar olmayalım desem güzel sonuçlar çıkıyor aslında. O yüzden karamsar olmayalım. Tabii Gülden'in düğünü ne zaman ertelenir, ne zaman yapılır bilemiyorum. Nikahımızı yapsak o da yeterli şu an için, moral olurdu kendisine. Buradan da yetkililere seslenmek lazım. Bir şeyler yapmak için hep geç kalmanız çok şaşırtıcı. Hep mi geç kalır insan? Mart ayından beri bu işlerle uğraşıyoruz ve hep geç kalıyoruz. Arkadaşlar kanalıma destek verirseniz çok mutlu olurum. Elimden gelen her şeyi yapıyorum. Sayımız arttıkça, ailemiz büyüdükçe ben de mutlu oluyorum. Abone olanlara çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.